Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce çektiğim videodan gördük. Makyaj yapıyorum. Şimdi makyaj olayını siz seçin lütfen. Ah, burada tacımı göstermiyorum. Çok çirkin oluyor ama makyaj yaparken makyajım hep önüne geliyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk olarak arkadaşlar, bunu ben meydanın orada bir tane şey var. Neydi onun adı? Makyaj malzemeci var. Oradan aldım. Arkadaşlar, dün öyle gözü kapalı bir makyaj yapmışım. Belki size de çekerim video. Öyle gözü kapalı makyaj malzemesi. Arkadaşlar, ben artık makyaj videoları çekiyorum bu ara herhalde. Normal videoyu bırakacağım artık. Ama aynı kanalda olacak. Takip edin. Zaten aynı kanalda yapacağım her şeyi. Ben her şeyi aynı kanalda yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha kanal var Esin Güney diye. Onu kapatacağım. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Edin, takip edin. Çıktı. Aa, bu hem yanar sürüyor arkadaşlar hem de göz kapaklarımızı sürüyor. Göz kapak şeyi bulamadım. Aa, abi dedi ki o hem yanağı hem de göz kapak şeylerini sürüyor dedi. Ben de hemen aldım. Ay, bir dakika. Tamam, evet, güzel güzel. Evet. Ay. Ay. Arkadaşlar, yapamıyorum. Çıldıracağım ama şimdi. Neyse, devam ediyoruz. Çok güzel.
Arkadaşlar konuşmuyorum şu aralar. Arkadaşlar Dila Kendi takip etmeyi unutmayın. Unutmayın Dila Kendi takip etmeyi. Kız emeğiyle bir sürü video çekiyor. Ve siz saçma sapan video istiyorsunuz. Dila Kendi takip edin. Kesinlikle bak uyarıyorum. Çok güzel videoları var. Takip etmeyin de bir izleyin ya. Ona göre anlarsınız edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Hadi. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Evet. Makyajımız. Bak burada var arkadaşlar benim. Dudak vazelinim var. Bunlar var. Daha düşen yok. Uçaklarım da vardı. Nasıl olmuş? Bir dakika. Arkadaşlar yeni aldığım küpeler. Şaka mıdır? Şaka mıdır bu güzellik? Şaka mıdır? Evet, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Yorum da yapın. Bye.